Arkadaşlar, Roblox çok gündür Türkiye'de yasak. Nasıl açtığınızı size öğreteyim. Arkadaşlar, Roblox'u vpn'den açabilirsiniz. Hemen size gösteriyorum. Ama başkalarında da oynayabilirsiniz. Şimdi şuna tıklıyoruz. Planet VPN. Siz farklı VPN'lerden Roblox'a bağlanabilirsiniz. Şu anda açılıyor. O zamana kadar sizi sıkıcı etmeyelim hemen. Şimdi bağlana tıklıyoruz. Ve bağlantıyı kese asla tıklamıyor arkadaşlar. Şimdi Roblox'a gidiyoruz. Girdim, yaşasın. Girdim be. Nasıl oldu bu iş? Harika iş. Ama üzgünüm ki maalesef YouTube'larda sıkıntı çıkabilir. Dikkatli olun.